Merhaba arkadaşlar, faktöriyel ile devam ediyoruz. N sayma sayısı olmak üzere birden n'ye kadar olan ardışık sayma sayılarının çarpımına n faktöriyel denir ve bu şekilde gösterilir. O zaman n faktöriyel birden n'ye kadar olan sayıların çarpımıdır. 4 faktöriyel ne olur? 1'den 4'e kadar olanların çarpımı. 3 faktöriyel 1'den 3'e kadar olan sayıların, 2 faktöriyel 1'den 2'ye, 1 faktöriyel 1'e kadar, 0 faktöriyel ise 1 olarak kabul edilir. Bazen faktöriyelli işlemleri farklı bir şekilde yazmamız istenir. Mesela n faktöriyelin 1'den n'e kadar olduğunu biliyoruz. N eksi 2, n eksi 1, n'ye kadar yazdım. Bana n eksi 1 faktöriyel lazım olursa n eksi n faktöriyeli nasıl yazarım? N eksi 1'e kadar olanlar, yani buraya kadar olanlar n eksi 1 faktöriyel çarpı n. Bazen n eksi 2 faktöriyel lazım olabilir. N eksi 2'ye kadar olanlar, geriye ne kaldı? N eksi 1 çarpı n'i ekliyorum. N artı 1 faktöriyeli mesela n eksi 1 yazmam gerekecek soruda. O zaman n eksi 1 n eksi 1'e kadar olanları n eksi 1 faktöriyel olarak yazdım. N artı 1'e tamamlıyorum. N eksi 1'den sonra ne gelir? N. N'den sonra n artı 1. Yine 10 faktöriyeli mesela 8 faktöriyelli yazmam gerekir. 8 faktöriyelli yazarsam 10'a tamamlayacağım. Ne eksik? 1 ilerledim. 9, 10. 11 faktöriyeli 7 faktöriyelli yazmam gerekir. 11'e tamamlayacağım. 11 faktöriyeli 8, 9, 10, 11 şeklinde de yazabilirim. Bu sorularda benim işime yarayacaktır. Burada örnek olarak gösterdim. Mesela burada bakalım soruya. 10 faktöriyel var ve 9 faktöriyel, payda da 8 faktöriyel. İşlemimin devam yapabilmem için 10 faktöriyeli ve 9 faktöriyeli 8 faktöriyelli yazacağım. 10 faktöriyeli 8 faktöriyelli yazarsam 8 faktöriyel çarpı 9 çarpı 10 oldu. Eksi 2 çarpı 9 faktöriyeli 8 faktöriyelli yazarsam bu şekilde olur. Payda da 8 faktöriyelim var. 8 faktöriyel parantezine alıyorum. Ne kaldı? 9 çarpı 10, 90 eksi 2 çarpı burayı da 8 faktöriyel parantezine alırsam 18 yapar. 2 kere 9 kalmıştı. Bölü 8 faktöriyeller birbirini götürür. Cevap 72 olur.
Örnek bu işlemin sonucunu sormuş bize. Şimdi işlemi yapabilmemiz için sadeleştirmeyi çarpım durumunda sadeleştirme yapabiliriz. Ama hepsi birbirinden farklı. Birbirine benzetiyorum. 12 faktöriyeli 11 faktöriyelli yazalım. 11 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel, 12 faktöriyeli 11 faktöriyelli yazdım. Bir de ne eksik? 12 eksik. Onu da ekledim. 11 faktöriyel gitti. 4 faktöriyel nedir? 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 midir? Yani 24'tür. O zaman burası 24. 12'ye böldüm 2 kaldı. 12'ye böldüm 1 kalır. Cevap 2 olur. Diğer örneğimize bakalım. 3 faktöriyelin faktöriyeli demiş. 3 faktöriyel nedir? 3 çarpı 2 çarpı 1 yani 6'dır. O zaman burası 6 faktöriyel. Artı 5 faktöriyel bölü 7 faktöriyel oldu. Burada 6 faktöriyeli 5 faktöriyelli yazıp ortak çarpan parantezine alalım. 5 faktöriyel çarpı 6 olur. Artı 5 faktöriyel bölü 7 faktöriyel. Evet, güzel yazalım. 5 faktöriyel parantezinde alırsam şimdi ne kaldı? 6 kalır. 5 faktöriyel parantezinde aldığım için 1 kaldı. 7 faktöriyeli de sadeleştirebilmek için 5 faktöriyelli yazıyorum. 5 faktöriyel çarpı 6 çarpı 7'dir. 5 faktöriyeller gitti. 6 1 daha 7'ler gitti. O zaman 1 bölü 6 kaldı cevapta. Şimdi diğer örneğimize baktığımızda bu işlemin sonucunu sormuş. 6 faktöriyelin karesi, 5 faktöriyelin karesi. Onları almak bayağı uzun işlem yapar. İki kare farkı olarak düşünürsem birincinin karesi eksi ikincinin karesi midir? Nasıl açılırdı bu? Birinci artı ikinci, birinci çarpı birinci eksi ikinciydi. Yani 6 faktöriyel artı 5 faktöriyel çarpı 6 faktöriyel eksi 5 faktöriyel olarak yazdım. İki kare farkından. Şimdi paydayı sonra ekleyelim. Önce burayı biraz düzenleyelim. İşlem yapmak için 6 faktöriyeli 5 faktöriyel yazacağım. 6 faktöriyel yerine 5 faktöriyel çarpı 6 oldu. Artı 5 faktöriyelim var. Parantez içerisinde. Bunda da aynı şekilde 5 faktöriyel yazıyorum. Çarpı 6 eksi 5 faktöriyel. Burada 5 faktöriyel parantezine alırsam, şuraya devam edelim. Ne kaldı? 6 kaldı. 5 faktöriyel gitti. Artı 1 kaldı. Burayı 5 faktöriyel parantezine alırsam bu parantez bunu.
Ne kalır parantez içerisinde 6 eksi 1 kalır. Şimdi paydamı ekliyorum. 7 faktöriyelli de ben 5 faktöriyelli yazmak istiyorum sadeleşme yapabilmek için. 7 faktöriyeli bu şekilde yazdım. Çarpı 5 faktöriyel. Şimdi sadeleştirme işlemlerini yapalım. 5 faktöriyeller gitti. Buradaki de gitti. 6 1 daha 7. 7'ler gitti. 6 eksi 1 pay kısmında 5 kaldı. Payda da 6 kaldı. Cevap 5 bölü 6 olur. Örnek ile devam ediyoruz. X eksi 5 faktöriyel eksi x eksi 3 faktöriyel bölü 5 eksi x faktöriyel işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi faktöriyelin tanımında ne demişti? N1 yani sayımız doğal sayı olacaktı. Faktöriyele alınan sayı 0 veya 0'dan büyük mü olacaktı? Bakın şuraya baktığımızda 5 eksi x ve x eksi 5'in doğal sayı olması isteniyor. Yani x eksi 5 0'a eşit ve 0'dan büyük ise x 5'ten ve 5 veya 5'ten büyük olsun diyor. 5 eksi x de 0'dan büyük olsun demiş. O zaman x 5'ten küçük olsun diyor. Burayı da x eksi 3 pek işimize yaramayacak yorumda. Şu ikisinin yorumu önemli. Şuraya bakalım yine de. X eksi 3 de 0'dan büyük olacak. Yani x büyük eşit 3'ten olacak. Bir yerde diyor ki 5'ten büyük olsun. Bir yerde diyor 5'ten küçük olsun diyor. O zaman bu eşitsizlikleri sağlayacak tek bir sayı vardır. O da nedir? 5'tir. X eşittir 5 için bu denklem sağlanır. Ama x yerine 5'i yazıp 5 yazıp sonucu bulalım. X yerine 5 yazarsak 5 eksi 5 faktöriyel eksi 5 eksi 3 faktöriyel bölü 5 eksi 5 faktöriyel. Burası 0 tanımsız olmuyor. 0 faktöriyel geliyor. Orada dikkat edelim. 0 faktöriyel olur. 0 faktöriyel eksi 2 faktöriyel yaptı. 0 faktöriyel nedir? 1'dir. 2 faktöriyel 2'dir. 0 faktöriyel 1'dir. O zaman cevap kaç olur? Eksi 1 olur cevabımız. Evet, diğer sorumuza bakalım örneğimize. Eşitliğini sağlayan n değeri kaçtır demiş. Şimdi burada işlem yapabilmem için sadeleştirmem lazım. Sadeleştirebilmek için aynısı olması veya ben çevirmem lazım. Nasıl yapabiliyorum bunu? Şu büyüğü küçüğe çevirebilirim. Yani n artı 2 faktöriyeli n faktöriyelli yazıyorum. 1 artır n artı 1. 1 artır n artı 2 oldu. N artı 2 faktöriyeli bu şekilde yazdım. Bölü n faktöriyel. Bunlar birbirini götürdü. Ne kaldı? N artı 1 çarpı n artı 2 kaldı. Bunun cevabı kaçmış? 30'muş. Şimdi bir sayı ve bir fazlası mı çarpılmıştır? Nedir bu? 5 ve 6'nın çarpımı 30 mudur? Açmadan direkt böyle bulalım.
Daha kısa olur. O zaman n artı 1 5 olur. Buradan da n'yi kaç buluruz? 4 olarak buluruz. Evet, diğer örneğimize bakalım. Eşitliğini sağlayan n değeri kaçtır demiş. Burada diğeri kolaydı. Bakın ne yapacağız burada şimdi? Fazla fazla faktöriyeller vermiş. Sadeleştirmeyi düşünelim. Hangilerini sadeleştirebilirim? Pay ve paydadan. Mesela n faktöriyeli n eksi 1 faktöriyelli yazayım. N faktöriyeli n eksi 1 faktöriyelli yazdım. 1 arttırdım n. Bu n faktöriyelin yazılışı. N artı 3'ü de burada sadeleştirmesi için n artı 2 faktöriyelli yazalım. N artı 2 faktöriyel 1 arttır n artı 3 bitti. Paydanın ise aynısını yazıyorum. N artı 2 faktöriyel çarpı n eksi 1 faktöriyel oldu. Burada n2 faktör, bunlar birbirini götürür. Bunlar da birbirini götürür. Geriye ne kaldı? N çarpı n artı 3 mü kaldı? Kaça eşitmiş? Çarpım 54'e eşitmiş. Bir sayı ve 3 fazlasının çarpımı 54 olsun diyor. Bu sayılar nedir? 6 ve 9'dur. 6 kere 9 54 yapar. O zaman n'yi 6 olarak bulurum. Örnek 1 faktöriyel, 3 faktöriyel, 5 faktöriyel devam ediyor. 2023 faktöriyel toplamının birler basamağındaki rakamı bulun demiş. Şimdi birler basamağındaki rakam 5 faktöriyel ve sonrası için hep içerisinde 10 çarpanı olacak mıdır? Mesela 5 faktöriyele bakalım biz. 5 faktöriyel 1, 2, 3, 4, 5'e kadar olan sayıların çarpımı 24 çarpı 5 nedir? 120. Birler basamağı hep 0 mı olacaktır? İçinde 5 ve 5 faktöriyelden sonrasının. Neden? Çünkü 5 kere 2 10 çarpanı geldiği için 5 faktöriyel sonrasındaki bütün sayıların birler basamağı 0'dır. O zaman birler basamağını belirleyiciler hangileri kaldı? 1 faktöriyel ve 3 faktöriyel kaldı. 1 faktöriyel kaça eşitti? 1'e eşitti. 3 faktöriyel kaça eşitti? 3, 2, 1'den 6'ya eşitti. Topladım. Bu ikisi için birler basamağı 7'dir. Diğerlerinin toplamından, yani bundan sonrakilerin toplamının birler basamağı ne olacaktır? 0. O zaman 7 artı 0 da diyerek gösterebiliriz. Birler basamağımızdaki rakam, bu toplamın birler basamağındaki rakam 7'dir. Diğer örneğimize bakalım. A ve B doğal sayı olmak üzere A faktöriyel eşittir 120 çarpı B faktöriyel eşitliğini sağlayan kaç farklı A virgül B sıralı ikilisi olduğunu bulunuz demiş. Şimdi 120'yi ben bir asal çarpanlarına ayırıp bakalım neler var 120'de. 2'ye böldük 60, 2'ye böldük 30, 2'ye böldük Kaç yaptı? 15. 3'e böldük 5. 5'e böldük 1. Yani 120'nin asal çarpanları 5 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 midir? Yani şu 2 kere 2 4'tür. Büyükten küçüğe doğru çarpanlarını yazmak istiyorum. Çünkü faktöriyelli işlem var. 3, 2 dersem bu şekilde yazılabilir. Şimdi bu eşitlikte A faktöriyel eşittir 120 çarpı B faktöriyel eşitliğinde her iki tarafı B faktöriyele bölersem ne oldu? A faktöriyel bölü B faktöriyel 120 eşittir. Şimdi buradan yorum yapmaya başlayalım. A ve B ne olabilir? Mesela benim aklıma gelen faktöriyelli olduğu için 120'nin bir küçüğü nedir? 1 eksi 119'dur. B 119 faktöriyel olabilir. 119 olursa B 119 faktöriyel burası. Burası da 120 faktöriyel. Sadeleştirme yapar değil mi? Bakın 120 faktöriyel olsa bölü 119 faktöriyel. 119 faktöriyel çarpı 120 diye yazdım bunu. 119 faktöriyel birbirini götürdü. 120 kaldı. O zaman A ve virgül B ikilisi için yazabileceklerimi şurada belirteyim. Birincisi 120'ye 119 olabilir. Sonra 120'nin ben asal çarpanlarını ayırmıştım. Burada 5, 4, 3, 2, 1 mi demiştik? 125 faktöriyel midir? Evet. Paydası 1 midir? Her iki tarafı 6 ile çarpıp genişletsem 6 faktöriyel yukarısı olur. Aşağısı da 6'ya eşit olan 3 faktöriyelli yazılabilir. Sadeleşti, buradan 120 eşit olduğunu görüyoruz. O zaman bir diğer A virgül B ikilim 6'ya 3 olabilir. Sonra 125 faktöriyele 1 faktöriyel de yazılabilir veya 5 faktöriyele 0 faktöriyel de yazılabilir. İkisinin de değeri 120'dir. O zaman 5'e 1 diyebilirim. 5'e 0 diyebilirim. Şu karışmasın. O zaman A virgül B ikilisi için 4 farklı değer bulduk. Bir daha tekrar edelim bunu. 120'yi asal çarpanlarına ayırdık. A faktöriyel bölü B faktöriyel 120 oldu. Bundan sonra yorum yaptık. 120 olabilmesi için 120 faktöriyeli 119 faktöriyel olduğunda sağlar. O zaman sağ gördük, burada sağlama işlemini de yaptık. Ne oldu? 119 faktöriyel çarpı 120 bölü 119 faktöriyel 120 kaldı. Veya A faktöriyel bölü B faktöriyel 120, 125 faktöriyeldi. 6 faktöriyel 6 ile çarparsam her iki tarafı, değil mi? Genişletme yapıyorum. Burası 6 faktöriyele eşit olur. 6 da 3 faktöriyele eşitti. A 6, B de 3 olabilir.
Sonra 120'yi 5 faktöriyel paydan 1 olduğu için 1 faktöriyel diye yazabilirim. 0 faktöriyel de 1'e eşit olduğu için 5 faktöriyeli 0 faktöriyel de yazabilirim. Buradan da 2 tane sıralı ikili bulduk. O zaman toplamda 4 tane A virgül B ikilisi bulabiliriz. Diğer örneğimize bakalım. Burada bir özellik var. Özelliği size örnek üzerinden vermek istiyorum. Şimdi 43 faktöriyel sayısı 3 üzeri n çarpı a ise n bir doğal sayı ise demiş. N doğal sayısının alabileceği değerler toplamını bulunuz. Şimdi faktöriyelli bir sayının bir asal sayının kuvvetinden kaç tane olduğunu belirleyici bir kural vardır. Burada dikkat etmeniz gereken paydanı, buraya tabanınızın asal sayı olması. Mesela 43 faktöriyel içerisinde kaç tane 3 vardır? Bunu bulmak için ben 43'ü 3'e bölüyorum. 3'e böldüm, kaç yaptı 43'ün içerisinde? 13 kere mi var? 14 desek 42 mi yapıyor? 14 kere var değil mi? Evet, 14. Tekrar 3'e böldüm. 4 kere var. Tekrar 3'e böldüm. 1 kere var. Ta ki bölüm 3'e bölünmeyene kadar devam ediyoruz. Ama burada dikkat etmeniz gereken, özellikle vurguluyorum, altını çiziyorum. Böldüğünüz sayı asal sayı olacak. Ne olabilir? 2 olur, 3 olur, 5 olur, 7 olur. Ama bir 6'ya bölemezsiniz. Kaç tane 6 olduğunu bulmak için. Ne yaparsınız? 6'nın asal çarpanlarını ayırıp sonra bu işlemi yaparsınız. O zaman dedik buradaki sayıların, bölüm kısımdaki sayıların toplamı kadar 3'ün kuvveti vardır. En fazla, yani en fazla n'nin alabileceği değer 19'dur. N en fazla 19 değerini alır. 19'dan doğal sayı olduğu için o zaman n sayısı 19'dan küçük sayılar da olabilir. 0'dan büyük sayılar da olabilir. Bize sorulan n'nin alabileceği değerlerdir. Nedir? 0 artı 1 artı 2 artı 19'a kadar olan sayıların kısa yoldan toplamı neydi? Son terim 19. Bir fazlası 20 bölü 2'den sadeleştirelim 10. 190'dır. N yerine gelebilecek sayıların toplamı. Burayı da tekrar edelim. Faktöriyelli bir sayının eşitinde asal sayının kaç kuvvetleri şeklinde yazdığım zaman kaç tane asal çarpanı var? Onu bulmak istiyorsak bölme işlemi yapıyoruz. Ta ki bölüm asal sayımıza bölünmeyene kadar. Bakın asal sayı olacak bu. Mesela burada 43 faktöriyel içerisinde kaç tane 3 vardır? Bunu bulmak için 43'ü 3'e böldüm. Bölüm 14. 14'ü 3'e böldüm 4. 4'ü 3'e böldüm 1. Daha bölünmüyor. O zaman bölümlerin toplamı kadar en fazla 3'ün kuvveti vardır. Yani 19 tane 3 vardır 43 faktöriyel içerisinde. Diğer sorunun devamı. O zaman n sayısı 0 ile 19 arasında değer alır. Bize neyi soruyor? Bu n değerlerinin toplamı, o da 190 yapar.
Örnek: n eleman pozitif tam sayı olmak üzere n çarpı n faktöriyel n artı 1 faktöriyel eksi n faktöriyel olduğu bilindiğine göre bize 1'den 43'e kadar aynı özellikteki sayıların toplamının sondan kaç basamağı 9 olur diye sormuş. Şimdi buradaki toplama işlemini yapalım bakalım ne ortaya çıkıyor. Ona göre sondan kaç basamağı 9'dur bulmaya çalışacağız. Şimdi 1 çarpı 1 faktöriyel kurala göre nedir? 1 fazlasının faktöriyeli eksi kendisi. 1 fazlası 1'in 2 faktöriyel eksi kendisi 1 faktöriyel olacaktır. Artı 2'de ne olacaktır? 1 fazlası 3 faktöriyel eksi kendi. 3'te ne olacaktır? 3 faktöriyelin 3'ün 1 fazlası 4 faktöriyel eksi kendi. Böyle devam ediyor. En son sayımız 43. 43'ün bir fazlası 44 faktöriyel eksi 43 faktöriyelle bitiriyoruz. Şimdi buraya baktığımız zaman 2 faktöriyel eksi 2 faktöriyel toplanırsa arada toplama işlemi var, birbirini götürür. 3 faktöriyel eksi 3 faktöriyel birbirini götürür. Bundan sonra da bir 4 faktöriyel gelecektir, götürecektir. Buraya baktığımızda da bundan bir önce de 43 faktöriyel olmayacak mıdır artılı olanı? O zaman buradaki 43 faktöriyeller de gider. 43 faktöriyel de gider. Geriye ne kaldı? Bu işlemin sonucunda eşittir. 44 faktöriyel eksi 1 mi kaldı? 1 faktöriyel o da 1'e eşittir. 44 faktöriyel eksi 1 kaldı. Bu işlemin sonucunu buldum. Bana ne diyor soruda? Toplamının sondan kaç basamağı 9'dur diyor. Şimdi birden çıkarıldığına göre sayının sondan kaç basamağı sıfırsa birden çıkarttığında o kadar basamağı 9 olur. Mesela 100'den son iki basamağı şuraya yazalım görün. 100'ün son iki basamağı 0, 1 çıkartın 99. Bakın iki basamak 0'dı, 2 tane 9'du. Mesela 4000'i alalım. 4000 eksi 1 ne olur? 3999. 3 basamağı 0'dı. 1 çıkarttığında 3 basamağı 9 oldu. O zaman 44 faktöriyelin kaç basamağı 0'dır bulmam lazım. Bunun için de 44 faktöriyelin içerisinde kaç tane 10'un kuvveti var onu bulacağım. Diğerine de bilmeyedim. Diğer kalanlarını A ile gösterdim. Biraz öncekine göre 44'ü 10'a bölerek bulurum derseniz hata yaparsınız. Niye? Çünkü 11 asal sayı değildir. O zaman ben 10'u asal çarpanlarına ayırırım. Nedir 10? 2 çarpı 5 midir? Kuvveti X'inci kuvvetinde olursa o zaman bu 2 üzeri x çarpı 5 üzeri x yapar a. Şimdi şöyle bir soru sorsak. Bunun içerisinde 44 faktöriyel içerisinde 2 mi çoktur, 5 mi çoktur? 2 daha çoktur, 5 daha azdır. O yüzden az olanı buluyorum. Çünkü az olanı 2 ile çarptığım zaman nedir? Onun kuvvetlerini bulmuş olacağımdır. Buna göre 44'ü 5'e bölüyorum. Asal sayı olan 5'e. 44'ü 5'e böldüm 8 kere. 8'i 5'e böldüm 1 kere var. Daha bölünmez. Bölümlerin toplamı 8 artı 1 eşittir 9'dur. O zaman burası x 9 olur. 5 üzeri 9, 2 üzeri 9 diye yazabiliriz. Veya ben direkt burada 10 üzeri 9 diye yazdım. Çarpı a. Yani bu 44 faktöriyelin 9 basamağı 0'dır. 1 çıkar ise bu sayıdan 9 basamak ne olacaktır? 9 olacaktır. Evet, diğer örneğimiz bir doğal sayının faktöriyeline eşit olan bir doğal sayının faktöriyeline eşit olan sayılara Wilson sayıları denir. Doğal sayılar kümesinde Wilson sayılarının atılmasıyla oluşan Wilson sayılarını atmış doğal sayılardan geriye bu sayılar kalmış. 0, 3, 4, 5, 7 sayı dizisinde 2018. sayının kaç olduğunu bulunuz diyor. Şimdi doğal sayıların hepsini yazmış olsaydı, yani hiçbir sayı atmasaydı, öyle bir düşünelim. Hiçbir sayı atmasaydı 2018. sayımız ne olacaktı? Sıfırdan başladığı için 2017 olacaktı. Şimdi kaç tane sayı atılmış onu bulalım. Doğal sayıların faktöriyellerine bakalım. 0 faktöriyel 1'e eşittir. 1 faktöriyel de aynısı 1'e eşittir. İstersek yazmayabilirsiniz isterseniz. 2 faktöriyel 2'ye eşittir. 3 faktöriyel 6'ya eşittir. 4 faktöriyel 24'e eşittir. 5 faktöriyel 120'ye eşittir. 6 faktöriyel 720'ye eşittir. 7 faktöriyel 5040'a eşittir. 5040'a gelmemiştir değil mi? Daha o kadar ilerlememiştir. Atı 5040'a atacak kadar ilerlememiştir. Şunu almıyorum. O zaman atılan sayılarım nedir? Görmeniz için bir daha yazalım. 1'dir, 2'dir, 6'dır, 24'tür Wilson sayılarım, 120'dir ve 720 sayılarını atmıştır. Kaç sayı atmış? 6 sayıyı atmış mıdır? O zaman biz 2017'den sonra 6 sayı daha yazar ilerlersek 2018. sayıyı bulmuş olurum. 2017'den sonra 6 sayın veya 6 ekleyin. 2023 olur. 2018. sayım. Evet, şu sorudan yapmadım diye sona bir ekledim bu soruyu. Bu soruyu da görün istedim. Örnek: A şehrinden B şehrine 5, B şehrinden C şehrine 3 farklı yol vardır. Hemen çizelim.
A'dan B'ye 5 yol. B'den C'ye ise 3 yol vardır diyor. Evet, çizdik. A şehrinden C şehrine gidecek olan biri giderken kullandığı yolu dönüşte kullanmamak şartıyla kullandığı yolu kullanmayacak. Kaç farklı güzergah kullanabilir? Yani gidip dönebilir diyor. Bazen sorularda diyor zaten gidip dönebilir. Burada güzergah olarak söylemiş. Gidiş dönüş yapacağız biz. Şimdi giderken kullanacağımız yollara bakalım. A'dan B'ye kaç yolumuz var? 5 yolumuz var. B'den C'ye kaç yolumuz var? 3 yolumuz var. Bunu kullandık. Dönüşte nasıl kaç yol kalacak? Ona bakacağım şimdi. Dönüş için 3 yolu kullanmıştım. Ama kullandığımı gitmeyeceğim için 3 yoldan mesela bunu kullandıysam buradan gidemem. Şartım bu. Kaç yolum kaldı? 2 yolum kaldı. B'den A'ya giderken ise kullandığımı gitmeyeceğim kullandığımdan. Geriye kaç yolum kaldı? 4. Gidiş dönüş sorulduğu için bunun hepsinin çarpımı kadardır. 15 çarpı 2 30, 30 çarpı 4 120 farklı şekilde gidiş dönüş yapabilir bu kişi.